Selam arkadaşlar, bugün P K X'e yeni gelen Cadılar Bayramı güncellemesini inceleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz. Yalnız yeni çıkartmalar gelmiş şöyle. Önden göstermek istedim.
Evet. Son arkadaşlar şöyle bir şey geldi.
Buna bayıldım.
Gülüyoruz. En sevdiğim bu arada.
O Flickr'ın gülüşü.
Evet, Flickr'ın gülüşü. Bir de bu var.
Bugün sizin için ben hepsini alacağım.
Maşallah. Evet arkadaşlar, ilk önce haritayı tanıyalım dedim. Ondan dolayı ana mekana gidiyoruz. Geliyor musun?
Geliyorum, bekle. Her şeyi aldım. Neredesin?
Ana mekana gel.
Heh, geldim. Geldim. Bak göstereyim mesela. Dans varmış yeni.
Ha, evet arkadaşlar, böyle bir tane dans da var.
Böyle bir dans var. Bir de şöyle bir dans var. Bu on bir, on bir bin liraydı ya.
Arkadaşlar bu arada oyun kasıyorsa özür dilerim. Nedenini ben de bilmiyorum.
Bu tür şeyler var. Arkadaşlar benim oyunda en sinir olduğum şeylerden biri. Para ve elmas şu anda çok geçerli değil. En önemli şey bal kabağı. Ama neden?
Adı üstünde Cadılar Bayramı. Şeker mi şaka mı? Ve arkadaşlar yeni bir tane zırh parçası geliyor. Gördüğünüz gibi her yerde bar kabağı şeyini toplayarak teker teker yapılacak.
Ben birinciyi topladım.
dört günde gider
Birazdan yani üç saat sonra mı ne falan. Hatta üç gün sonra mı ne falan gelecek.
gelecek. Sonra arkadaşlar admin dediğini bir okuyalım.
Yeni paket.
P K X'in Cadılar Bayramı'na hoş geldiniz. Şeker mi şaka mı? Gizli bir bar kabağı buldun mu? Harika bir ödül verebilirler veya senin bir timsah dönüş, dönüştürebilirler. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey yaşadım. Sonra arkadaşlar Sky var.
Çıkarım yaparsın.
Sky, Monster Lab'in şimdi nasıl göründü gördün mü? P K X adasına çok benziyor ama orada bir şey farklı. Daha karanlık ve korkutucu bir versiyon gibi ama korktum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Ve burada da Nimda'mız var.
Evet.
Cadılar Bayramı yılın en sevdiğim zamanı. İnsanlar şaka, şakalar yapmayı severim ve hayaletlerden korkmam. Bu arada çevrede gördün mü? Yani arkadaşlar şu onu demek istiyor. Çevrede yeni gelen olarak şöyle hayaletler ve bunları yakalamaya çalışıyoruz.
Ben şu anda Eastmer'in oradayım.
Ve arkadaşlar, aa bu ne? Neyse arkadaşlar yakalamaya çalışıyoruz. Böylece puan falan arıyoruz. Sonra arkadaşlar yeni ev geldi. Yeni ev en sevdiğim yerlerden oldu ama alamıyorum. Şöyle içine girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Alayım mı?
Böyle bir ev. Aşağısı çok boş ama üst katı güzel. Yani bana göre. İki tane odacımsı gibi bir şey var. Yine geniş alan. Sonra oda var bir tane. Yani ben bunu evi beğendim. Çünkü görünüşü baya güzel ama işte pek artık sizin dizaynınıza kalmış. Sonra işte Monster Ev'in güncel versiyonu geldi. Sonia neredesin?
X'Mer'in orada birkaç tane daha poz alıyorum.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Sonra okula böyle şapka takmışlar. Şuradan görebiliyorsanız. Şöyle şapka takmışlar. Sonra robota da ne takmışlar?
Okula şapka takmışlar.
Robotun kafasına da bitki takmışlar. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra yeni petler. Evet arkadaşlar yeni petler geldi. Ve pet nerede? Pet yeri nerede arkadaşlar? Aa petler yok. Aa petler nerede?
Sen neredesin asıl?
Bir dakika petler petlere ne yaptınız?
Hangi petlere?
Petler yok bende.
Aa, admin ne yapıyorsun ya?
Ya admin
Admin fazla ileri gidiyor he.
yine oyunun bug'larından birini yaşıyorum arkadaşlar şu an.
Tamam, tamam.
Her bug'da beni vuruyor nasıl? Sonra arkadaşlar iki erkek köpeği bana geri geldi yani. Bir de korgi köpeği geri geldi. Parak yapmak istiyorsanız alın ama para ihtiyacınız var. Para ihtiyacınız var bayağı.
Hmm, sonra başka ne gelmişti?
Burada hayalet çiçek var, çiçek var.
Arkadaşlar bir de hmm, şurada tam olarak hatırladığım kadarıyla denizin içinde şöyle bir tane yine o dişe ağız var.
Oça.
Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar petler olsaydı size hangi petin parlak olacağını gösterecektim. Ama şu an bende petler kapalı.
Ben söyleyebilirim.
Evet söyle.
Arkadaşlar şey mumya hayalet parlak olur.
Evet arkadaşlar zaten şu an videomda paylaşmıştım. Arkadaşlar ve yeni zırhda şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi yeşilimsi, fosforumsu bir şey. Buna dönüşeceğiz.
Sen neredesin artık? Admin'in yanına gelsene.
Geliyorum. Hop. Ve arkadaşlar herkes Cadılar Bayramı'na uygun giyinmeye başladı. Gördüğünüz gibi.
Yani arkadaşlar gördüğünüz.
Ve arkadaşlar oyuna e, şunlardan geldi. Eskiden olan bir şey. Bunlar. Ve yanında şöyle bir şey geldi. Animatör ayıcık. Freddy Fazbear'dan çalıntı. Ben bir tane pembe uzaylı aldım arkadaşlar. Size göstermek için giyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Aslında bunun bende kaydedilmiş var. Onu göstereyim. Şöyle oluyor. Böyle oluyorsunuz. Sen ne yapıyorsun da? Ve arkadaşlar. Aa, yanlış kıyafet. Hı. Ardından yeni para birimi görüyorsunuz. Yeni para birimi balkabağı parası. Şimdi sizin için bunlarla bir şeyler alacağım. İlk önce arkadaşlar bu kıyafeti ben beğendim. Onu almayı düşünüyorum ama ilk önce tamamen bir bakınmam lazım. Aa, etek çok güzel yakıştı. Saç bana yakışmıyor arkadaşlar.
Hmm. Şimdi. Şimdi.
Ben bir tane bundan alacağım arkadaşlar.
Hmm. Azra ne zaman kalkacak acaba? Tahmin yürütüyoruz. Azra ne zaman hareket edecek? Tahmin. Hmm.
Hmm. Buldum. İki yıl sonra. Evet.
Ney?
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. İki yıl sonra tekrar görüşeceğiz.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Tamam. Şaka şaka. Evet, dinliyorum. Ya devam et.
Evet, yeni gelen kıyafetler böyle. Ben bu eteği de alacağım arkadaşlar. Kombine çok uyuyor diyeceğim de. Bayağı uyuyor ama beğenmedim eteği de. Bunu alacağım. Bunu bayağı beğendim. Evet. Çok güzel harcıyorum. Şimdi arkadaşlar bununla, bunları size göstereceğim. Ee, ilk önce çantayı göstermek istiyorum. Çantamız şöyle arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Ama çanta havada gözüküyor. Ama güzel mi? Güzel.
Um.
Sonra hmm,
Aa, bir...
üstte böyle arkadaşlar. Ben bununla videoda farklı kombinler gözükebilirim. Bu kombinle, haberiniz olsun. Ve o dediğim zırhın şöyle yaparsanız böyle bir hal arıyorsunuz. Eski kıyafet kırığımıza dönelim.
Azra telefondan çıktın mı? Bak.
Çıktım.
Hazır mısın?
<laughs> Aa, bunu nereden aldı? Bir dakika, şu an satışta var arkadaşlar, ona bakacağım. Almayabilir de çünkü. Ol be.
Benim bildiğim satışta.
Bar kabağı diyorum. Tüh be. Eski oyuncu. İşte arkadaşlar sonra şöyle bir tane yor geldi. Cadılar Bayramı etkinlik bileti. Bunun içinden böyle yaptığınızda bunları arıyorsunuz. Zaten herkes görmüştür güncelleme daha dün geldiği için. Arkadaşlar burada kendi birisi bir şey zannediyor ama kime dediğini anlamadım.
Evimde beğeniye ihtiyacım var lütfen.
İşte arkadaşlar tavşanın yanına gidelim.
Bir saniye, takas yapmak istiyor biri benimle.
Ve arkadaşlar tavşanın yanına geldik. Gördüğünüz gibi tavşan bar kabağı kafası takmış. Bakalım içi nasıl?
Şaşırmış. Yine şaşırmış. Nereye baktığına bakalım arkadaşlar. Şaşırdığına göre bir şeyler yaşanacak demek oluyor bu. Böyle gidiyor. Ve neredeyse şuradan geçmesek tam Sky'a şaşırmış gibi. Sky'ın neden ağrıdığı için de olabilir. Ha arkadaşlar bakın kapak fotoğrafında görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle petleri. Ve para koyacak pet ise hayalet, bakın pembe maviden pembe haline dönüyor. Ve arkadaşlar bu da galiba yeni gelecek kıyafetin bir parçasını göstermişler. Bakın buradan da patenimsi bir şey yeni kıyafet olarak geleceği göz göstermişler.
Azra istersen ben gideyim ya.
Sonra ne yapayım, hiç konuşmuyorsun.
Beni hiç videona dahil etmiyorsun sen.
Gel o zaman.
Neredesin?
Ya şeydeyim işte, neyse. Ben seni bekleyeyim o zamana kadar arkadaşlar. Biz de bekleyelim. Bekliyoruz.
Geldim. Biraz küçüldüm, kusura bakma.
Sonunda. O zaman e, yeni gelen oyunu oynayalım mı?
Olur. Hadi koş.
Arkadaşlar hızlıca şeyimi giymek istiyorum ama oyun kasıyor. Şöyle.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yanıma çok değerli bir petimi çıkarttım.
<laughs>
Allah, reklam girdim. Reklam yedim. Ban yedim.
Neyse arkadaşlar. Devam. Biz böyle etrafa bir bakınalım. Bekleyene kadar. Ben buraya
Geldim.
girerim. Evet arkadaşlar. Bana göre, lütfen yanlış anlamayın ama bana göre bu oyun şeyden çalıntı olmuş. Doors'tan.
Yani karakter bence sadece öyle.
Evet işte karakter Doors'tan, Doors'tan çalıntı olmuş. Bir de, evet bir de iki tane pet bir tane şeyden çalıntı olmuş.
Zaten.
Ya iki ya da bir. İki iki.
Biri Freddy'den biri de Digital Seek'ten olmuş.
Evet. Ama burada admin <laughs> bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Aa, kutucuk. Ben burada bekleyeyim, siz toplayın ya. Oldu. <laughs> Ay. Neyse arıyorum ya. Allah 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 Allah.
Modeli.
Gel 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 gel. Gel. Gel buraya, onu yakalama, o bizim, o bize lazım. Tam da beni görmedi. Ya tam.
Merhaba.
Merhaba. Seni önden kurban ederim. Dur, gitmeyin oraya, gitmeyin oraya.
Bombastic side bomba buldum.
Kaç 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 kaç.
Ay Azra gel, Azra gel, Azra gel.
<laughs> Birimizin dikkatini dağıtması gerekiyor ama.
Ne oldu? Lan!
<laughs>
Azra al o kitabı ha.
Tamam dur gitsin. Baka girdiler.
Bak bu benim. Al. Oh my god.
Ho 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 ho. Arkadaşlar bastırı gidiyoruz.
Ya birileri burada. Böyle diyorlar ya. Bekliyorlar seni.
Beklesin orada daha çok da
Abo iki tane var peşinde Azra'nın.
takılmamam gerekiyor. Ve kazandık.
Helal, ben olmasam kaybedecektik.
Evet evet.
İyi ki varım ben ya.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapıyorum. Videonun sonuna kadar izleyenler bundan haberdar olabilecek bir tek. Küçük bir sürprizim olabilir. Sadece videonun sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Devam edelim mi?
Heh, sürpriz demişken arkadaşlar Gacha Life kodu isteyen varsa verebilirim. Evet, yorumlara bildirebilirsiniz.
Ne? Ne kodu?
Gacha Life kodu. Oynayanlar bilir.
Tokaraf mı?
Anime kodu vereceğim arkadaşlar. Blue Lock izleyen varsa ve Gacha Life oynayan varsa sizlere harika Gacha Life şeyleri verebilirim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman
Bu bir numaralı sürprizde. Eşeğim büyüdü. Eşeğim büyüdü.
tamam gel.
Bekle.
Hmm. Sen gelene kadar ben bir şey bakayım. Arkadaşlar ben her oyuna girdiğimde burasını karanlık gördüm. Hiç gündüz halini görmedim. Ama bu galiba gündüz haliymiş. Onu da yeni öğrendim. Ay her zaman zirvede.
Ney?
Şey ya, gündüz veya gece nasıl olduğunu. Gece daha güzel yalnız.
Bence tam bu hali çok güzel. Bu hali.
Okey. Hmm. Gel.
Bir saniye bir hareket edeceğim burada.
Ne yapıyorsun be?
Hadi bakalım. Bak. Ee,
Bir dakika. Oyuna böyle girsem ne olacak?
ne oldu Azra?
Evet gidemiyormuşuz. Bekliyorum seni.
Neredesin Azra?
Ya giremedim giremedim. Olmuyormuş. Yine bak araya ilgili bir tane video çekebilirim. Ama onu yapmak için zahmet gerekiyor.
Evet. Hmm, buradan gideceğim.
Arkadaşlar arada çıkan seslerden dolayı üzgünüm. Ona yapabileceğim bir şey yok. İnsanız, komşularımız var. Kardeşlerimiz var.
Hmm. Aa, vurdum. Bismillah.
Malın yanından geçtim, haberi bile olmadı be.
Bu bir.
Hop bu iki. Bu üç. Bu dört.
Sanki aldın ya.
Bu beş. Az önceki tur burada kitap vardı. Yine var. Evet.
Balonu buldum.
Tek yapıyorlar. Oo, sanırım bu turun yıldızı belli.
He, merhabalar. Hop bu iki.
Ay!
Nerede öldün lan?
Ya kahretsin.
Nerede öldün?
Tam ortada.
Tam orta. Ha, nerenin ortası?
Kanka ana merkez işte ya, merkez.
Ya merkez mi? Merkeze nereden gidiyoruz?
En ortaya gel.
Uuu.
Ya da bence kaç. Al geri aldı.
Uuu, iki tane, iki tane, iki tane. Şuradan bir bakış atarım. Evet, gözükmüyor.
Son iki tane kaldı. Aa! İki tane oldular. Ya nerede olabilir? Aa, oha. Hihihi. İyi bari o kısımlara gidelim. Nerede olduklarını göreceğiz aslında.
Dikkat et ha. Büyük olan hastanenin o taraflar.
Hastanelerde bir gram fikrim yok.
Aha robota çıkıyor.
Oha, okulun oraya da koymazsın be kardeşim. <laughs> Ödüm patladı. Aa arkadaşlar akıma atıyor. Gördün mü sen de? Dönüştürürken akıma gibi bir şey atıyor.
Evet.
Bu arada kaybettik. Evet, ararım. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler. Nereye sesleniyorum şu an? Buraya kadar izleyenlere sesleniyorum.
Yalnız şöyle de bir şey var ki buraya kadar izleyip de ondan sonrasında videodan çıkarsanız ayıp size.
Arkadaşlar bunun çekilişini yapıyorum. İki erkek soytarı.
Evet. Ne?
<laughs> Yapmanız gerekenlerse ilk önce kanala
Ben katılabiliyor muyum? Ben sana zaten aboneyim Azra.
ilk öncelikle kanala abone olmayı, sonra yorumlara em, ne der ismini? İki harika soytarı çekilişine katılıyorum yazıyorsunuz ve altına adınızı ve kullanıcı kodunuzu yazıyorsunuz. Biz de çekiliş yapıyoruz.
Bir de videoya like atın ya.
Evet, bir de videoyu like atıyorsunuz. Sonra işte çekilişe zaten dahil oluyorsunuz.
Like like.
Geliyor musun?
Gel Azra, çık çık çık, yok. Kanka iki tur oynadık, neyine yetmiyor.
Sen ne yapıyorsun peki?
Hiç.
Neyse artık o zaman videonun sonuna gelelim.
Evet. Admine var ya.
Tamam neyse değil. Gel gel.
Gel Limda'nın yanında bitirelim.
Evet. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı, çekilişi de katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Bug yap.